Balıkesir Gömeç mutfağından yer fıstıklı baklava. Hamuru için bir kilo un, iki adet yumurta, yarım çay bardağı zeytinyağı, iki yemek kaşığı sirke, iki çay bardağı ılık süt ve tuz. İç harcı için yarım kilo kabuksuz yer fıstığı, iki yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı irmik. Şerbeti için altı su bardağı toz şeker, altı su bardağı su, yarım limon suyu. Hamurları açmak için un ve nişasta. Hamurları yağlamak için üç yemek kaşığı tereyağı, bir su bardağı zeytinyağı. Al bakalım. Sen sütü ılıtıyorsun.
Ben sütü evet.
Tamam.
Şimdi Gömec'in en güzel baklavalarından birini yapıyoruz.
Evet.
Yer fıstıklı. Güzel, klasik bir baklava hamuru yapacaksın.
Evet.
Sen açılmamış mı, sen mi kapadın?
Ben kapattım yeterdir diye ılınması.
Ha, tamam. Mayalı olmamasına rağmen ılık süt kullanıyorsun, değil mi? Çok
E bu
Tabii tabii.
buz gibi iyi değil.
dolaptan çıkıyor ya, onun için çok buz gibi kullanmıyoruz.
Evet. Daha çabuk açılmasını sağlayacak.
Biraz tabii, tabii, tabii.
Bir kilo kadar un kullanacağım dedin.
Evet.
Ne kadar yumurta? Kırayım mı sana?
İki tane yumurta. Biraz zeytinyağı.
Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı.
Evet.
İki yemek kaşığı sirke.
Şimdi bunun güzel dinlenmesi gerekiyor dediniz.
Çok az tuz. Tabii.
Evet.
İçini hazırlarız. Bir bahçede isterseniz otururuz biraz.
Olur.
O şerbet tenceresine küçük dedin. Bu iyi mi Pakize anne?
Bakayım yavrum. Tamam, iyi iyi. Poşet ver, poşete koyalım.
Şöyle.
Nereye yine yıkadınız mı bizim şeyimizi?
Evimizi yıktın be Pakize abla.
Bunu alın artık o tarafa Nursel.
Tamam.
Yemeği de söndürelim.
Abla bir bakar mısın?
Oldu oldu, tam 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 yemek.
Şöyle olmuştur.
Tabii tabii.
Söndürüyorum.
Söndür söndür, tamam o da.
Şimdi bu dinlenene kadar iç harcını yapalım.
Afiyetler olsun.
Şimdi şey iç harcını yapalım, sonra da baklavamıza başlayalım.
Ben sana şunları bir çekeyim.
Şimdi şekeri vereceğiniz mi? Ben şerbetin şekerini koyayım.
Erken dedin.
Tamam.
Şimdi abla erken doğru. Sonra.
Tamam.
Bence siz ne yapın biliyor musun? Sen en azından yorulma. Pakize torun dışarıda. Çık sen onun yanına otur, biz gelelim şunu halledip.
Tamam.
Tamam, tamam olur.
Tamam mı? Hadi sen ayakta çok kalınca üzülüyorum.
Çok da onu şey yapmayın. Çok kırmayın.
Tamam ben buradayım, bakıyorum.
Merak etme, tamam. Semra abla burada. Hadi sen de otur.
Tamam canım. Hadi bakayım ben de çıkayım.
İyidir, iyidir. Çok un gibi yapmayalım, iyidir. Bir yer vereyim mi sana şimdi?
Hadi şuradan bak Emma'yı alabilirsin. Çok ayakta kalınca duramıyor Pakize anne. Ben de ona kıyamıyorum.
Duramıyor, evet, evet. Ayakları çok kötü oluyor.
Ne koyacağız bunun içine başka?
Buna biraz irmik.
Normal şey.
İrmikle biraz toz şeker atıyoruz. O da e, şerbetini daha iyi alsın diye.
Vay be.
Çok az bir irmik. Her türlüsü olur bunun e, şeyi. Antep fıstıklısı, cevizlisi.
Yer fıstıklı çok çok güzel oluyor tadı.
Bu da çok mis gibi kokar.
Ben çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
Evet.
Cevizli ve bu favorimdir. Ha, çok güzel.
Yarım kilo yer fıstığı var burada. Hamurumuzun dinlenmesini istiyoruz. Ben ne istiyorum? Ee, şu gördüğünüz kadın şiir yazıyormuş. Hem de neler neler.
Öyle ufak tefek.
Bir hamurumuz bir dinlensin. Biz de bir oturalım, bir şiir keyfi yapalım. Gel.
Ufak tefek.
Gel. Bu şimdi nerede şiir?
Tablet, evet.
Şey nereden bulacağım?
E şimdi ben onu bulayım.
Ben anlamıyorum.
Daha aşağılarda.
Ben bir teknoloji bilmiyorum ha.
Daha daha aşağılarda o çok. Bunu Nursel'cim Kemal'in doğum günüdü. Böyle içimden geldi ve hakikaten yedi buçuk saat yataktan fırladım ama akşamdan da aklımda vardı.
Hmm.
Ve yedi buçukta yazdım bunu. Karaladım. Öyle yazdım, bilmiyorum. Duygularımı yazdım. Oğlum, bugün senin doğum günün. Kutlu ve mutlu olsun. Nice yıllara yavrum, sevdiklerinle mutlu olursun. Bir salı sabahı geldin anneciğinin koluna, dokuz ay hasretle bakmıştım ben yoluna. İki gözüm iki evladım, başka ne deseydim Allah'ıma, çok şükür Rabbime sizi verdi, ben de erdim muradıma. İki erkek çocuk annesi olmak zordur dedim, nasıl yetiştireceğimi bilemedim. Otoriter olayım şımarmasınlar dedim. İnanın sizleri hep uykunuzda, başucunuzda yüzünüze bakarak sevdim. Kemal'cim, ilk göz ağrım, canım oğlum, yavrum, seni çok mu çok seviyorum. Sizleri daima Allah'ıma emanet ediyorum. Semiha Karagözoğlu.
Sen ne tatlısın ya.
<laughs>
Ya sizin ailede bir şey var abi.
Güzel yazmış.
Yani duygu böyle yani taşıyor sizde duygular ya.
Her şiirimde böyle duygulanıyorum.
Evet, çok güzel yazmış.
Çok acayipsiniz gerçekten.
Ben, ben inanamadım yani yazdığına bu kadar.
Çok tatlısınız. Vallahi hakikaten e, Kemal de Koray da e, hani çok senin duygularında çocuklar. Çok anne diyorlar, başka bir şey demiyorlar.
Çok çok yavrum. Çok.
Senin yerin burası olsun.
Evet.
Ee, oraya da bir masa kurulalım hemen. İki taraflı açacağız.
Tamam, ben burada yapayım.
Gel sen burayı al. Burası senin olsun.
Şey, ablamı yere oturtsak o yastaçla beraber.
Gel bakalım.
Bir bıçak vereceğim Nursel.
Sonra bıçak. Sonra yerden nasıl kaldıracağız seni?
Eh, iki üç kişi.
Ha?
Şey Nursel'cim, bir küçük tepsi de alalım.
Benim oğlum gelir o zaman.
İçine küçük küçük ablam bezeler yapacak.
Ben şerbet koyayım size. Sonra iki koldan da açarız. İç harcımız da hazır sayılır.
Altı bardak şeker.
Oo.
Altı bardak da su.
üç,
Bir kilo buna az gelir.
dört,
Bir kilo az gelir.
Evet.
beş, altı. Şimdi bu tepsiyi ikiye ayıralım ki birini sen alacaksın, birini
Tabii, aynen.
Tamam.
orası alacak. Şöyle. on tanesi senin, onu senin.
Tamam.
He?
İşte sanki yarışmaya, <laughs> yarışa gireceğiz gibi ama.
Yok. Kim ne kadar açarsa.
Yardım ederiz. Tabii tabii birbirimize yardım ederiz.
Evet. Hazır mıyız şekerim? Hadi başlayalım.
Hazırız canım. Hadi başlayalım.
Sana şimdi yere ne koyalım? Minder koyalım. Otur. Ha?
Ben yok yok ben oraya oturacağım. Hiç minder istemem. Mindersiz ben yaparım. Sadece unu bölelim. Semiha'ya biraz, bana biraz.
Evet.
İrmik şerbeti daha güzel almasını sağlayacakmış.
Yeterdir. Daha evet, daha iyi alması için.
Güzel bir püf noktası. Rahat mısın Pakizeciğim?
Çok rahatım.
Ha?
Şey,
Sağ ol kızım.
Sana kurban olurum ben ya bak.
Nursel'cim.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Ah canım benim.
Biz bunu kaç aydır bekliyoruz? Ha?
Nursel'cim biraz
Dur. Diyoruz ki aylardır diyoruz ki ay mutlaka anneyle teyzeyi almalıyız.
Yavrum, ah, ah, sağ ol.
Şöyle bize yerde bir hamur açmalı.
Sağ ol, sağ ol. Siz hepiniz gelin, ben evimde de size açayım.
Hı, bak. Hı, hı.
Bak çok çok beklerim hepinizi. Hepinizi çok sevdim. Gelin buyurun.
Yağ eritelim mi?
Yo, aa, tabii tereyağı, biraz da zeytinyağı.
evet tereyağı.
Onu da koyalım. Şöyle bir üç kaşık tereyağı koyayım. Değil mi?
Ha, koy koy.
Tabii tabii.
Koy.
Dolu dolu üç kaşık. Bir de sıvı yağ da ekleriz. Bak hamurunu koymuş.
Hamurum hazır, yufkam hazır.
<laughs> Koy.
Bunun şey mi? Ver Semiha'ya.
Altı yağlamadık.
Yağlamayacağız. Ver Semiha'ya onu şey yapsın.
Şimdi bu en altı iki tane mi olacak?
Şimdi evet en altta iki tane boş yufka koyuyoruz.
Hmm. Döşeme senden ha?
Döşeme, kesme benden.
Hmm.
Hamur olmasın diye böyle aça aça koyuyorsun.
Tabii şey kıyıları kalın olmasın diye.
Doğru.
Şöyle de şöyle bak koyuyoruz. Böyle buruşuk.
Yağın altını kapadım.
Yeterdir.
Bir bardak oldu.
Evet.
Olsun olsun bir bardak.
Kalırsa da üzerine, kalmasa da
Şerbet kaynıyor.
Tabii.
ilave ederiz. Tamam, bu böyle.
Şerbeti kısın altını şey Nursel. Kısarak olsun artık yavaş yavaş.
Tamam.
Biraz o kaynadıktan sonra onun limonunu koyuyoruz Nursel'cim. Yağımız da şurada dursun.
Evo geldi, Evo. Bak bak. <laughs> Bizim şifremiz o.
Evet, benim geldiğim oradan anladın değil mi?
Aynen öyle. Allah ne oldu? Bak evren geldi, nazar boncuğu düştü. İnanmıyorum.
Niye öyle oldu?
Nazar değmesin sana diye.
Ya burada nazar değmemesi gereken kişi sensin Nursel'cim.
Yemin ediyorum, bakar mısın?
Aa, bak bu nazar boncuğu mu?
Evet.
Dur bakayım.
Kocaman ya, şuradan düştü bak elle. Aa, inanamıyorum. Şimdi bunu kırmak mı gerek acaba?
Oh.
Kırılmadı ya.
Kırılmaz ki bu.
Gel annene soralım.
Gel bu kırılmaz. Annem kurşun döküldü.
Pakize anne. Tam çocuğun girdi, nazar boncuğu yere düştü. Bunu kırmak mı gerek?
Nazarlar. Tabii nazarlar patladı.
Gel kırıyoruz oğlum.
Aa kıramayız hayatım onu.
Nazarlar patladı.
Nasıl kıracağız o kırılmaz ki.
Gel. Ben çünkü...
Atın kırılmasak bak.
Ah! <laughs> Başka şey kırıldı.
Seti tutun.
Tamam. <laughs>
Ne oluyoruz ya?
Nazar nazar.
Ya ben sana dedim kör adamı programa çıkarma diye dinlemiyorsun beni.
Atacaksın, kıracaksın.
Ya bir şey söyleyeceğim. Gerçekten atayım ya.
Baya at, valla nazar çıkacak ya.
Ya hakikaten Allah'ım yarabbim çok stres stres yaptım.
Vur.
Kırılmaz ki bu.
Vur.
Volkan baksana nasıl gelecek şimdi bu.
<laughs> Volkan nasıl? At oğlum at.
Hayır benim nereye açacağım da belli olmaz. Böyle de atarım.
Yere yere.
Ne o? Ne oldu ya? Yalnız nazar çıktı.
Bak bütün nazar çıktı.
Nazar çıktı.
Bak her yere dağıldı. Öp bak şeyi de, teyzeyi de.
Oo Pakize teyze.
Vay ne kadar dağıldı değil mi?
Hoş geldin.
Abi evi yıkıyor ya.
Ya sert vurmam gerektiğine inandım.
Abi bir şey söyleyeyim, çok iyi oldu var ya, bin parçaya gitti.
Bu Oh be, oh be.
Oh oh, içimizdeki şeyler çıksın.
Oh iyi misin sen de?
Süperim.
Hadi gel.
Süperim.
İyi ol.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel teyzeyle e, öpüştüreyim seni. Anneyle öpüştüreyim. Hızlı bir girişi oldu. Al teyzeni öp.
Teyzeciğim.
Hoş geldin yavrum.
Sen de hoş geldin.
Canım benim.
İstanbul'a geldi ve yeni görüşüyoruz teyzemle. Daha bizde bile kalmadı sağ olsunlar, Nurseller misafir etti.
Çocuğum benim.
Hoş geldin.
Evet.
Evet, çok güzel akşam gecemizi geçirdik.
Aa, süper.
Bak bu kapların güzel açıldığını büyüklerimiz öyle anlardı.
Ha canım.
Elini koyacaksın böyle veya bir gazete altına okuyacaksın yani öyle inceliği öyle anlaşırmış bize öğretirken büyüklerimiz.
Hmm. Doğru. Doğru. Babayı almamışlar.
Seviyoruz zaten onları.
<laughs> Babam kadro dışı kaldı. <laughs> Annemin ön şartıydı bu. Ee, Pakize teyzem, Sema teyzem ve annem gelince babam kadro dışı kaldı tabii.
Volkan, ben yine koyuyorum yufkamı.
Aynen.
Babam şu an var ya bunalımda, biliyor musun?
Tahmin ediyorum.
Programı izlemeyebilir, haberin olsun bak.
Arayalım mı babanı?
Ya ar- ararız ya, büyük bunalımda ya.
Ver ver arayalım bak.
Bak da arayacağız bak, yemin ediyorum büyük bunalımda.
Ver ver. Dur dur, telefon dışarıdaydı. Hemen getiriyorum. Ver.
Bana hep soruyorlar, bana akşam, bana uzaydan gelmiş gibi bakıyorlar hakikaten.
Ama sesini yükselt.
Şimdi bu bir telefon.
Dok. Telefon.
Şimdi gördüğünüz gibi birazdan babamı arayacağım. Görmeyen bir adam nasıl dokunmatik telefon kullanır diyorlar.
Seçilen. Hızlı arama.
Bak ekranı da açmış olayım.
Erol. C. Furkan.
Bir dakika, şöyle, şöyle yapıyoruz.
Koray. C. Da. Hıdır Ec. H. H. Anneciğim.
Şimdi anneciğim varmış ama ben babamı tercih ediyorum ve
Ara.
gördüğünüz gibi aradım.
Konuşuyor telefon sana.
Aklınıza gelen her şeyi bununla yapabiliyorum. İnternete girebiliyorum, gazete okuyabiliyorum, istediğim kişiyi arayabiliyorum. Hatta mesaj yazıyorum kolaylıkla.
Şey şaşırtıyor. Çok hızlandırıyorsun sen, çok al- alıştığın için biz anlamıyoruz.
Alo?
Efendim?
Ha, babamla görüşmek istiyorum. Doğru kişi mi?
E, e, babam, evet baban.
E, Nursel'in programından arıyorum sizi, Nursel'in mutfağından.
Evet.
E, kadro dışı kalmışsın baba, annemler getirmemiş seni.
Öyle oldum maalesef.
Neden, nasıl kaldın sen bu kadroyu? Sen girerdin o kadroya.
E, ama korktu annen herhalde ona hocalık yapacağım diye.
<laughs> Nasıl yani?
Aynen. Aynen.
E ya onun açıklığını kapatırım diye korktu.
Duyuluyor mu?
Ya, a- yani sen yemek yapmayı annene ben öğrettim mi demek istiyorsun?
Yumurta pişirmeyi bilmiyordu.
Oo! <laughs> Duyuldu mu?
Ay.
E biraz doğru, ben her şeyi onda öğrendim.
Biraz doğru.
Evet.
Vay.
Ah, helal.
Abla alabilirim onu.
Vay.
Her şeyi ben onda öğrendim. Gene dünyaya gelsem gene ondan evlenirim.
Hii.
Vay vay vay, dur dur, kaçırma bunu ya, dur.
Allah! Bir daha söyle.
Bir daha söyle.
İki yaşında öksüz kap.
Gene dünyaya gelsem gene ondan evlenirim. O kadar onu çok seviyorum. on altı yaşında evlendim çünkü.
Duydun mu?
Evet, evet.
Ya.
E, hayatımda yaşadığım pek çok şeyi annem ve babama borçluyum. Çok şanslıyım. Onlar annem babam olduğu için. E, iyi ki e, annem babam onlar. Benim onlarla gurur duyuyorum. Bugün ben bir yerdeysem, e, asbelkader şurada konuşabiliyorsam bunları bile ikisine borçluyum. E, haklarını ödeyemem. E, hakkınızı helal edin ikiniz de yani her zaman için.
Ay, helal olsun.
Yavrum helal olsun.
Vay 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 vay.
Çocuğum.
Ağlattın bizi be. Sağ ol.
Seviyorum sizi, tamam.
Nursel, sana bugün çok duygulu anlar yaşattık değil mi yavrum?
Üzerine de aynı altına koyduğumuz gibi iki boş koymuştuk ya.
Evet.
Üzerine de boş koyuyoruz iki tane. Bu nedendir? İçerisindeki bu şey koyduğumuz fıstıklar dışarıya çıkmasın diye. Şimdi kesiyoruz artık.
Şimdi bu kesme şekli önemli.
Aa, Nursel'in mutfağı bıçağı, hep bu mavi bıçağı görüyorum ben.
Pakizecim gel tatlım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Size gönderdim ben o bıçaklardan.
Evet, evet.
Ha?
Şimdi yağını vereceğiz.
Dur ben koy.
Ondan sonra da fırına.
Ya kız kızdırdın bir daha değil mi?
Tabii.
Tereyağı erisin diye, evet.
Kızgın olması lazım. Haydi bakalım.
Bunun yağı da kondu. Şimdi bunu fırına verelim. Fırına verelim bunu.
Kaç derece sever?
Şimdi bu yüz seksen olsun.
Allah'ım şunun kesilişine bakın. Bak bak. Ay dur çekemedim de ama. Ay çok tatlı. Ne kesmişsin be?
Çok güzel.
Vallahi uzun süredir bu kadar güzel kesen görmedim.
Şimdi yüz seksene getir Nursel.
yüz seksen nedir? Nedir?
yüz seksen derece.
yüz seksen.
Candır can. Hep derim ya ben.
Ha.
Ha.
<laughs>
<laughs>